Gün Medya sunar.
İçe kapanmacı yapan siyaset bize treni kaçırtır. Dikkat etmişsinizdir. Yazılarımda çok zamandır iç siyasete dair yazı, yorum, paylaşım yapmıyorum. Yok Cumhuriyet Halk Partisi şunu demiş, yok efendim Milliyetçi Hareket Partisi şöyle yapmamış ya da filanca parti şöyle eleştirmiş. Yeter ki ülkesel menfaatlerimize, küresel ilişkilerimize ve ulusal güvenliğimize halel gelmesin. Hep büyük resme odaklı oldum. Hep yeni dünya düzeni ve şekillenme süreci yaşanan yeni yüzyıla dikkat çektim. Aklım, fikrim, hayalim hep büyük resme bakmak oldu. Sıkıcı olma pahasına ısrarla bu konu ve içeriklere parmak basmamın nedeni de buydu. Treni kaçırmamak. Böyle bir lüksümüz yoktu ve yok da. Sağdan soldan, eş, dost, arkadaş, okurlar soruyor. Son yaşanan malum gelişmelerle ilgili ne düşünüyorsun diye. İnanın benim için hiçbir değeri, önemi yoktu. Duruma ilişkin yazı yazma gereği bile duymadım. Lakin olayın şekli, rengi değişmeye, ülkesel menfaatlerimize, uluslararası arenada hasar vermeye başlayana dek. Ben bu filmi izlemiştim. Bu filmin figürlerini de çok iyi bilirim. Birilerinin bize treni kaçırtmak için cambaza bak cambaza dediğini çok net görüyorum. Ve ne acıdır ki FETÖ'nün cemaat, paralel yapı olarak anıldığı dönemlerde bile bu ve benzeri konuların tehlikesini ve bizi içe kapanmaya dönüştürmeye matuf adımlar olduğunu dile getirdim. Ülkeyi bin dokuz yüz seksen ihtilaline getiren süreç de aynı içe kapandırmacı tazyikin, oyalamanın ve körleştirmenin bir sonucuydu. Dikkat edilmeli, ihmal edilmemeli ve bugünlere gelinmemeliydi. Hele de iletişim enstrümanlarının sosyal medya adı altında sınırsızlaştığı bir dünyada hiçbirimizin hoyrat ve aşırı güvenli bir rehavete girmek gibi bir lüksü yokken. El insaf arkadaş, el insaf. Yer küre yangın yeri. Her coğrafya ve özellikle mücavir coğrafyalar alev alev. Ama biz on beş yirmi gündür video, iddialar, kim ne diyecek, ne cevap verecek gibi şeylerle meşgulüz. Defalarca sosyal medya denen mecranın başa bela oluşundan bahsettim. Hem de çok boyutla ve çeşitli tehlikelerini dikkate vererek. Kimse kızmasın ama bu konunun bu hale gelmesi, gündemi meşgul etmesi, hatta baş gündem haline gelmesinde iktidarın da vebali büyük. Gerçekten hafsalam aklım almıyor.
Allah aşkına, Amerika'da Başkan Biden'ın hakkında yapılan bir sosyal medya paylaşımı kısa sürede durdurulurken, Trump'ı zaten söylemeye gerek yok, bizde bunca zaman geçiyor ve tık yok. Sakın ha, yasaklamacı ve despotik refleks önerdiğim düşünülmesin. Ben bir söylemin, eylemin ve olayın ülkeye zarar vermesi boyutuna dem vuruyorum. Lütfen başınızı kaldırın ve dünyaya bir bakın. Fransa tüm gücüyle Türkiye aleyhtarlığına devam ediyor. Yunanistan, Almanya, keza Mısır, hakeza Amerika, Çin, Rusya. Küresel ekonomi sos veriyor. Dünya büyük bir buhranla karşı karşıya. Bizse bir videoyla yatıp yenisine uyanmaya hazırlanıyoruz. Dikkatlerden kaçmıştır belki. Ki kaçmıştır da. Çünkü bizim gündemimiz farklı, çok büyük ve ulvi ya. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, koronavirüsün kaynağının çıkış noktasının araştırılması için istihbarat birimlerine talimat veriyor. Yarasadan mı geçti yoksa laboratuvardan mı üretildi diye. Bu ne demek? Amerika Çin'e ciddi bir fatura kesmeye hazırlanıyor. Artık pandemik süreç küresel boyutta yeni bir evreye giriyor. Dünya yeni dinamiklere yöneliyor. Küresel kaos farklı bir boyut kazanıyor. Bizse kasette kaset. Silkinin hanımlar beyler, silkinin. Bu tartışma böyle sürdükçe, her geçen gün büyüdükçe, herkesi esir aldıkça. Devlet zarar görüyor. Devletin kurumları yıpranıyor, devlet algısı zayıflıyor. Millet ölüyor, millet. Buradan herkese sesleniyorum. Oyuna gelmeyin, gelmeyelim. Treni kaçırıyoruz yoksa. Yoksa bu yüzyılda kayıp gidecek elimizden. Yine peyk olacağız ve peyk kalacağız. Atı alan Üsküdar'ı da geçecek, Ön Asya'yı da geçecek ve ta Çin'e ulaşacak. Devlet olmak başka bir şey. Zor şey. Devlet adamlığıysa ateşten gömlek giymek gibi bir şey. Bu yüzden ülkemizin içe kapanması ve küresel gelişmelere körleşmesine sebebiyet verecek hiçbir olaya, kişiye, olguya fırsat verilmemeli. Bu hariçten birisi de olsa, bu devlette yetkili birisi, birileri de olsa, ben de, sen de, o da olsa. Çünkü bizi bize düşürecek, kısır çekişmeye sokup geleceğimizi boğacak bir şey benim için affedilir, masum görülebilir, sıradan değerlendirilebilir bir şey değildir. Elinoğlu, küresel hakimler, akıl ve güç sahipleri, sahip oldukları tüm güç ve kudrete rağmen gözünü dünyaya kapatmıyor, körleşmiyor, oyuna oynaşa dalmıyor. Ve son tahlilde kavgalarını hemen bitirebiliyorsa, bizim gibi dostu az düşmanı çok olan bir ülke ve milletin körleşmek gibi bir hakkı, haddi, lüksü hiç yoktur.
Olmaz, olamaz. İçe kapanmak, birbirimizle kavga etmek, iç siyasetin şehvetine ve galebe yarışına mağlup olmak bizi bitirir. Esir yapar, ecir yapar, emir aldırır. Sonuç olarak karşımızda müthiş bir yangın varken, alevleri göklere yükselirken, içinde geleceğimiz, istikbalimiz yanma riskiyle karşı karşıyayken ve o yangını söndürmek, istiklal ve istikbalimizi selametle yeni yüzyıla girdirmek mücadelesindeyken, bu olayın oyun ve oynaşına dalmakla işim olmaz. Küresel ölçekte yaşanan müthiş olaylar karşısında bu küçük hadiselerin bir kıymet ve ifadesinin olmaması lazım. Bu yüzden de ne AK Parti'yi tenzih ve tebriğe ediyorum, ne de Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer muhalif partileri zemmediyorum. Dün baktığım yerden bakıp Türkiye'cilik yapıyorum. Ve biline ki böyle de yapmaya devam edeceğim. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili
Gün Medya sundu.